Çiftçimizi sulama sistemlerindeki yüksek elektrik faturası derdinden kurtardı. Şimdi sıra sizde. Çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz.
Solar Türk'le elektrik derdine, fatura derdine son.
Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam ediyor.
Samsun'umuzun özel mi özel, güzel mi güzel ilçesi Atakum'dayız ve çok değerli başkanımızla birlikteyiz. Efendim öncelikle nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Diğer belediye başkanları gibiyim.
Yoğun iş temposundan bize zaman ayırdığınız için yürekten teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Vatandaş Cemil Deveci'yi tanımak istiyoruz.
Vatandaş Cemil bir defa köy çocuğu.
Bu milletin efendisi köylüsüdür diyor başkanım.
Köy çocuğu geldiği her noktaya en zor şartlarda en yoğun emek vererek gelmiş. Yatılı okullarda okumuş, çalışarak okumuş. Kazandığı her şeyin normalde verilecek emeğin çok katını vererek elde etmiş. Şanslı mı, şanssız mı çok bilemem, böyle birisi.
Hani diyorsunuz ki tabiri caizse tırnaklarımızla geldiniz.
Deyim yerindeyse o. Ben bundan önceki hayatımda avukatlık yapıyordum. Ondan önceki dönemde bir dönem kamu görevim var. Orta ölçekli yöneticiliğim var. Siyasetin her alanında görevler üstlendim. Sivil toplumun her alanında Samsun'da var olup da benim görev yapmadığım ya da üye olmadığım bir sivil toplum örgütü yok.
Sayın Başkanım, biraz sizi çocukluğunuza götürmek istiyorum. Geçmişe götürmek istiyorum. Nerede okuduk? Hangi şartlarda okuduk? Nasıl buralara geldiniz? Anlatır mısınız?
Ben Boyabat'ın Akkörük diye bir köyü var. Orman köyü. Orada büyüdüm. İlkokulu orada okudum, köyde okudum. Ortaokulu Boyabat'ta okudum ama Boyabat'ta oturarak okumadım. Bizim köyümüzde Boyabat arası aşağı yukarı 7 kilometre. 7 kilometre sabah, 7 kilometre de akşam, günde 14 kilometre 3 yıl yol yürüyerek ortaokul okudum.
Yol yürüyerek.
Yol yürüyerek, çamurda, karda, kışta yürüyerek ortaokul okudum. Benim ortaokulda okuduğum dönemde bizim köyümüzde araç, minibüs, kamyon, traktör yoktu. Affedersiniz eşek vardı. Onu da bazen işte odun modun satarsak oluyorduk ama benim bir eşeğim vardı. Aynı zamanda ortaokulda da ben çalışarak okudum. Bir eşeğim vardı. Bizim orada, bizim köyler orman köyü. Diyorlar, evet. Benim eşek yorulmasın diye herkesin 4-5 tane var. Onlar bir tanesine ya da değiştirerek üzerine sırtına biniyorlar. Ben bizim eşek yorulmasın diye onu da yapamıyorum. Eşekle beraber yürüyordum.
<laughs> Allah.
Yani benim okul hayatım öyledir.
O kadar anlattınız ki çok duygulandım. Çünkü kendi hayatımda çok güzel örnekler anlattınız Sayın Başkanım.
Liseyi sınava girdim. Ankara Yenişehir Sağlık Koleji yatılı, orada okudum. Ben Boyabat ve Ankara Yenişehir. Arada başka bir şehir yok. Sinop bile yok.
Sınava girdim, kazandım, Ankara'ya geldim. Boyabat, köyüm Boyabat ve Ankara. Öyle bir çizgi. Ondan sonra Türkiye'yi ve dünyayı öğrenmeye çalıştık.
Peki başkanım, ne zaman evlendiniz? Çoluk çocuk var mı?
Epey genç yaşta evlendim. Yani 20 yaşlarında falan evlendim. İlk memur olduğum yıllarda evlendim. 3 çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Üçü de meslek mensubu. Bir tanesi Sinop Üniversitesi'nde öğretim görevlisi. Birisi Kanada'da yüksek lisans yapıyor, çalışıyor. Birisi Danimarka'da yüksek lisans yapıyor, çalışıyor.
Kaçlıyız başkanım? Doğum tarihiniz?
Ben çok gencim. Benim doğum tarihimi sormayın.
Zaten benden genç gözüküyor.
Evet.
Bir de benim gibi genç evlendiniz.
<laughs>
Kızım da avukat bu arada. Sümeyye Tuğçe Yaba sizin gibi meslektaşınız Sayın Başkanım.
Evet.
Peki siyasete ne zaman girdiniz?
Partili siyasete 80'den sonra SODEP kurulurken SODEP'in üyeleri ya da yöneticileri sıfatıyla girdim. 1983 ve ondan sonraki dönemde Samsun'da İl Genel Meclis üyeliği yaptım, il başkanlığı yaptım. Milletvekili adayı oldum bir dönem. Bir dönem burada belediye başkanı adayı oldum. Bu tip çalışmalar yaptım. İşte Sivil Toplum, Atatürk Düşünce Derneği, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği, İnsan Hakları Derneği ve buna benzer Tüketici Koruma Derneği, hepsinde görev yaptım. Yani benim büromdaki dosyalarımın yarısı da böyle bir dayanışma kültürüyle gider. Evet, yani bedava yaptım diyemiyorum çünkü avukatlık yasasına göre <laughs> çok doğru değil. Bir dayanışma kültürüyle gitmiştir ama para da kazandım. Para da kazandım. Çok çok çalışarak. Benim çok dosyam vardı, çok davam vardı. Çok para kazanmışsam çok çalışarak kazandım.
Sizin gözünüzden, sizin pencerenizden, sizin dilinizden Atakum'u tanıyabilir miyiz?
Ben çok eski Atakumluyum. Samsun'a ilk geldiğim yıllardan bu tarafa Atakum'da oturuyorum. Atakum'a benim oturmaya başladığımda Atakum'un sahilinde kamu kuruluşlarının yazlıkları vardı, sosyal tesisleri vardı ve Samsunluların yazlıkları vardı. Yolun Atatürk Mustafa Kemal Bulvarı'yla deniz arasındaki bantta. Şu anda bu belediyenin olduğu yerler ve yukarılar tümüyle tütün tarlasıydı, mısır tarlasıydı. Çok güzel bir yerleşim alanıydı burası. Yaklaşık 30 yıllık bir şehir burası. 25-30 yılda bu hale gelmiş olan bir şehir. İçinde Türkiye'nin sayılır üniversitelerinden biri var. 19 Mayıs Üniversitesi var. 19 Mayıs Üniversitesi'nin öğrencilerinden yaklaşık 40 bini bu ilçenin sınırları içinde yurtlarda ve evlerde oturuyor. Bu 40 bin öğrencinin 5 bini yabancı uyruklu. Yani Türkiye'nin ve dünyanın dört bir tarafından konuklarımız var burada, hemşerilerimiz var. Bir de Samsun'la ve Karadeniz'de bir kıyaslama yapıldığında genel olarak eğitim ve gelir düzeyi yüksek insanların yaşadığı kentlerden bir tanesi burası. Tüm bu özelliklere rağmen işte toplumun her kesiminden göç almış, hızlı göç almış bir kent.
Mesela Tokat'tan, Yozgat'tan, Amasya'dan, Çorum'dan, İç Karadeniz'den ve Doğu Karadeniz'den buraya çokça göç var. Zaten Samsun'un nüfusunu daha çok Doğu Karadenizler, Artvinler, Rizeliler, Gümüşhaneliler, Ordular oluşturuyor. Buranın Samsun'un eski yerlisi önemli bir bölümü büyük kentlere göç etmiş ya da buradan gitmişler. Osmanlı'dan kalan yerleşik halk yok. Onun dışında tümüyle sonradan oluşmuş bir yapı var.
Ki dünkü röportajlarımızda gördük, İzmir'in yerlisi ya da İstanbul'u gelip burada ev alıp buraya göçmüş.
Evet, şu anda öyle de bir... Ben özellikle şuna inanıyorum. Bir kentte kent kültürü oluşmamışsa, komşuluk hukuku oluşmamışsa kent demokrasisi kurulamıyor. Kent demokrasisi kurulamayacaksa, o kentte demokrasi yoksa ya da kentlerde demokrasi yok. Onun için bizim demokratik bir toplum olarak dayanışma içinde birbirimizi anlayarak birlikte yaşayabilmemiz için özellikle kentlerimizde hem dayanışma kültürünü, hem komşuluk hukukunu, hem kent kültürünü bütünleştirmemiz gerekiyor. Yerinden yönetim ilkelerini çok sağlam uygulayabilmemiz gerekiyor. O yönetişim biçimi dediğimiz çokça lafını yaparız ama kendisini pek yapmayız. Bunların eksik olduğunu görüyorum. Çünkü öbür türlüsü han hamam yapar, herkes yapar. Müteahhitlik ve mühendislik hizmeti, bir de paran varsa yaparsın. Ama burada hem para gerekiyor, hem emek gerekiyor, hem de bilgi gerekiyor, deneyim gerekiyor. Bu üçü dördünü bir araya getirebildiğimizde sağlam bir kent kültürü oluştururuz.
Atakum söylediğiniz gibi bir tatil turizm şehri. Peki tarım ve hayvancılık konusunda ne durumda?
Atakum ilçe olarak böyle hayvancılık ve tarım yapan coğrafi alan olarak çok geniş değil. Daha çok yüksek köylerimiz var. Oralarda tarım ve hayvancılık kısmen yapılıyor. Zor bir coğrafya. Kırsal alanda 27 mahallemiz var.
31 Mart 2019'da başkan seçildiniz ve tek muhalif başkan olarak seçildiniz. Efendim 1 Nisan sabahına hangi hediye paketleri, hangi sürprizlerle, hangi şakalarla uyandınız?
Yani hem 31 Mart öncesi kafamda nasıl bir belediye olacağını biliyordum. Hem de buraya geldiğimde yaklaşık neyle karşılaşacağımı biliyordum. Ama şu kadar düşünmemiştim doğrusunu söylemek için.
Paketler nereye çıktı?
Geldim buraya oturdum. Bir yarım saat ya da bir saat, hiç abartmıyorum. Bir saat sonra bir haber geldi. Atakum Belediyesi'nin şirketi var. Şirketinin ve belediyenin hesaplarına haciz konulmuş dendi.
Daha gelir geldi.
Gelir gelmez bir saat.
İlk sürpriz o.
Bir saat.
Birinci paket açıldı.
Evet. İlk sürpriz o. Yani dedik ki avukatlar bakarlar. Haciz varsa işte borcumuz varsa öderiz filan. Tamam. O gün ya da bir sonraki gün, tam net olarak hatırlayamıyorum. Gene belediyenin işte şirketi marifetiyle işlettiği sosyal tesislerimiz var. Orada yine icra memurları, işte hacizciler şey yapıyorlar. Orada masa sandalyeler var, onları haczediyorlar.
Yani birinci gün, ikinci
İkinci gün Daha sonra çok fazla aralıklarla değil, bu sefer daha başka bir şey olunca dedik ya bu şirkette ne oluyor bir inceledik. İnceledik ve Türkiye kamuoyunda yansıdığı şekliyle hem şirkette hem belediye kaynaklarında benim düşündüğüm, evet biraz belediyenin kötü yönetildiğini, belediyelerin biraz belediye kaynaklarının iyi yönetilmediğini, verimli yönetilmediğini düşünüyor ve bunu söylüyor idim. Ama bu kadarını düşünmemiştim. Kaldı ki ben burada bizi izleyen, benden önceki görev yapan arkadaşlarım çok alınmasınlar. Tek kusur onlarda değil. Bence asıl kusur yurttaşlık görevini yapmayan seçmenlerde. Asıl kusur yurttaşlık görevini tam yapmayan Atakumlularda. Bu benim için de geçerli. Benden önceki belediye başkanları için de geçerli. Benden sonrakilerden için de geçerli. Buraya seçtiğiniz adamı kendi haline bırakırsanız bildiğini okur. Bildiğini okutmayacaksınız. Burası Atakum. 300 bin nüfuslu bir şehir. Yazın 500-600 bin nüfus oluyor buraya. Burayı belediye başkanının bilgisiyle, belediye başkanının kent kültürüyle onun anlayışına bırakamazsınız. Ortak akıl olacak, yurttaşlık hukuku olacak, yurttaşlık bilgisi olacak. Bana oy verenler, burada kardeşim vergi verenler, bir de üstelik vergi de alıyoruz. Bana oy ve vergi verenler benim oyumu nasıl kullanıyorsun, benim vergimi nerelere harcıyorsun diye gelip sormaları, soruşturmaları gerekiyor. Ben bunu seçim öncesinde şöyle anlatmıştım. Benim Atakum Belediyesi olarak tüm sorunları biliyorum. Benim elim sizin omzunuzda olacak. Her sorunuzu çözemeyebilirim ama sorunuzu biliyor ve çözmek gayreti içinde olduğum anlamına geliyor bu. Ama sizden bir şey istiyorum. Sizin iki eliniz benim iki yakamda olacak demiştim. O ne demek? Siz yurttaşlık görevini yapacaksınız. Bana verdiğiniz vergiyi nereye harcadığımı takip edeceksiniz. Soracaksınız, soruşturacaksınız, hesabını soracaksınız. Ben de belli aralıklarla bunun hesabını size vereceğim. Eğer bu iletişimi kurabilirsek, bu yönetişim anlayışını geliştirebilirsek hem komşuluk hukukunu güçlendiririz, hem dayanışma kültürünü güçlendiririz, hem de kent kültürünü güçlendiririz, demokrasi kültürünü güçlendiririz. Bunu yapmamız lazım, ihtiyacımız bu diyordum. Bunu yapmaya gayret gösteriyorum. Bunu size anlattım, sorduğunuz için anlattım. Bir de bunu anlatıyorum. Benim kusurlusunuz dediğim hemşerilerime biraz tahrik ediyorum. Biraz tahrik ediyorum. Sorumluluklarını yerine getirmedikleri için. Daha belki alışkanlıklarını sürdürmesinler. Ben de uygulasınlar. Ben de uygulasınlar. Meclis toplantılarımıza gelsinler. Ben nutuk atarken çıksın birisi, benim vergimi şunu falan yerde kötü harcıyorsun, iyi harcamıyorsun, kentin önceliği o değil desin. Eğer böyle bir kentlilik kültürü oluşturabilirsek, belediye başkanları kim olursa olsun her attıkları imzada bunu yarın da var diye hesap ederler.
Ya da ülkeyi yönetenler. Belediyedeki, bu kentteki, Atakum'daki düşündüğüm bu şeyi Türkiye içinde olması gerektiğine inanıyorum. Bu ülke bizim, bu ülke bizim, bu ülke bizim, bu ülkenin kaynakları bizim.
Yani ben oraya gelecektim Sayın Başkanım.
Bu ülke kolayına kurulmadı. Bu ülkenin kuruluş hikayesinin bir benzeri bir başka ülkede yok. Hep anlatıyorum bunu ben. Ulusal Kurtuluş Savaşı'nın bir benzeri ondan önceki süreçte de, çağında da, ondan sonraki süreçte de yok. Bu ülke iki çift çorabı olan bir çift çorabını orduya göndererek, bir takım fanilası, iki takım fanilası elbisesi olan bir takımını orduya göndererek kuruldu. Bu ülke kurulurken de Ali Kemaller vardı, şimdi de var. Bu ülke kurulurken de o ülkenin kuruluşuna ihanet edenler vardı, şimdi de var. Olacak zaten. Ama o nedenle dedi Mustafa Kemal Atatürk hem o dönemde hem şimdiki dönemde 100 yılın lideri diye anılıyor. Biz demiyoruz. Hem kendi yaşadığı dönemdeki çağdaşları diyor, hem de ondan sonraki bizim kuşağımızda onu tarihte okuyarak öğrenenler diyor. 100 yılın lideri diyorlar. O nedenle bizim kuruluş sürecimiz, kurtuluş sürecimiz dünyaya örnektir. Biz yoktan var olduk. Evet, bir sorun yaşıyoruz. Hem demokrasimiz sorunlu, hem yönetimimiz sorunlu, hem de koronalı falan olduğu bu dönemde işte ülkemiz ekonomisi, iktisadi sorunlu olsun. Biz buradan çıkarız. Çıkmalıyız. Çıkabilecek enerjimiz ve gücümüz var. Ben nasıl Atakum'da çıkacaksam, umudumu yitirmiyorsam Türkiye'de çıkacağız.
Yani gerçekten çok farklısınız başkanım. Hani ben çözüm için geldim, şikayet için gelmedim diyorsunuz. Çünkü gelir gelmez az önce paketleri açıklıyordunuz ve bir borç paketi. Ben onu çok merak ediyorum. Ne kadar bir borçla teslim aldınız burayı?
Şu anda 200 milyon borcum var.
200 milyon borç.
200 milyon borcum var. Ben geldiğimden bu tarafa SGK ve vergi borcunu biz de ödeyemiyoruz. Ama esnafa olan borcumuzu peyderpey ödeyerek gidiyoruz. Ama değerlendirebilecek kamu kaynağı elimizde yok. Bir başka şey daha var, altı çizilmesi gerekir. Bunu yine bir daha hatırlatmak istiyorum. Mazeret üretmek için söylemiyorum. Nasıl bir kent yönettiğimizi, nasıl bir kentte yaşadığımızı ben şunu da söylemiştim. Bu kent eğitim düzeyi ve gelir düzeyi yüksek insanların yaşadığı bir kent dedim. Böyle bu tip insanların ve 40 bin üniversite öğrencisinin bu kentin sınırları içinde yaşadığını ve Türkiye'nin 10. 11. üniversitesinin bu kentin sınırları içinde olduğunu tespitini yaptım. Böyle bir kentte bu tip sorunlar birikiyorsa vay halimize demek. Onun için hatırlatmak için, herkesin sorumluluklarını bir kez daha hatırlatmak için bunun altını çiziyorum. Yakınmak için, mazeret üretmek için değil.
200 milyon karşılığında ne yapılmış? Somut bir şeyler var mı ortada?
200 milyon borcun karşılığında bu kente bir şey yapılmış olsaydı ben de borcu ödemeye Başlar borç yapılmış ama kente benim yapmam da gereken her şey yapılmış. Benim bana yapılması gereken bir şey bırakılmamış. Bana borç ödemek kalmış der ve borçlarımı ödemeye devam ederdim.
Yerine vatandaşa.
Hem borç var hem de kentin birikmiş bir yeni ihtiyacı var. Hem borç ödemeye çalışıyorum hem de kentin birikmiş ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyorum. Olabildiğince sorunsuz bir kenti benden sonrakilere bırakmayı hedefleyerek ve doğru planlayarak, kentin geleceğinde eksik bırakmayarak ve doğru bir yol haritası, bizden sonraki gelenlerin de takip edebileceği bir yol haritası, ortak akılla oluşturulmuş bir yol haritası, yani kent planlaması. Sadece mimari planlama değil, insan planlaması da bunun içinde. Mimari planlamayla insan planlaması zaten at başı götürülür. İkisi birlikte olursa zaten o kent kendini götürür, kendini sürdürür, sürdürülebilir bir kent dediğimiz şey de bu zaten. Bu kentin şu andaki resmi nüfusu 226 bin, 300 bin, aşağı yukarı 655-700 bin nüfusa planlamışlar. İşte arsa üretmek gibi bir belediyelerin bir alışkanlığı da var. Üretmişler ve satmışlar. Bunları denetlemek lazım. Bunu kim denetleyecek? Bunu müfettişle denetleyemezsiniz. Bunu halk denetleyecek. Oturduğu yerde bilmem nerede parkını imara açıyorsa, işte oradaki başka yeşil alanı, işte ticaret alanını açıyorsa halk önüne gelecek ve duracak. Bura benim, senin değil diyecek. Bunu diyebilmek için kent kültürünün oluşması lazım. Kentte yaşamanın bedeli vardır. Sorumluluğu vardır. Belediye başkanının sorumlulukları var. Belli, kanunda da yazılmış. Yurttaşların da sorumlulukları var. Anayasada yazılmış. Anayasal yurttaşlık. Bizim yurttaşlarımızın sorumlulukları anayasada yazılmış. Türk Medeni Kanunu'nda yazılmış. Onun için bu süreci biraz böyle anlatarak, onları da bu yönetime katarak, şu anda bizim etrafımızda müthiş bir gönüllü ordusu var. Herkes bir yerden de her taraf proje. Bu gördüğünüz dosyalar arkalar dolu, hep proje. Başkanım bir proje yaptım sana anlatabilir miyim diyerek gelen bir yeni insan var. Çok hoşuma gidiyor. Atakumlu, Atakum'un derdini kendine dert edinmiş, nasıl çözüm üretebilirim diye kafa yormuş, oturmuş ve proje hazırlamış.
Ya bakın bu çok ilginç.
Bu müthiş bir şey bu.
Başkanım yine yani ilkleri yaşıyorum ben 5 yıldır geziyorum Anadolu gezginleri olarak.
Evet tabii.
Vatandaş proje getiriyor.
Tabii tabii vatandaş.
Hani yok işte şunun bunun değil, vatandaş proje hazırlıyor.
Vatandaş. Yok yok. Yani ben bu projeden gelir sağlarım falan diyen çok az. Vatandaş, vatandaş, vatandaş.
Allah Allah.
Böyle ben şunu yaptım, bilmem ne yaptım. WhatsApp'tan her gün. Onları derliyoruz, toparlıyoruz. Belediye bürokrasisine bir kısmını görev olarak veriyorum. Bir kısmını ben üzerinde gidiyorum. Her akşam bir tomar dosyayla eve gidiyorum. Hele hafta sonları keza öyle. Yani hem çalışıyorum hem çalıştırmaya çalışıyorum. Ben ilk günlerde belediye bürokrasisiyle bir toplantı yaptığımda o dönem daha da yeni yeni İlk günlerde çok etkileniyordum. Geliyorlar, işsiziz diyorlar, arsızız diyorlar. Benim uykum kaçıyordu ve sıkça rüya görüp gece uykudan oluyordum. Benim öyle çok belli saatte yatar, belli saatte kalkar, sürekli spor yapar. Hastalığı hastalığı olmayan biriydim ben. Gece rüyamda kalkıyorum, zan zan kapı çalıyor. Açıyorum kapıyı, kucağında bir çocuk, bir kadın, kucağında, yanındaki çocuk da işte kocam öldü, işsiz kaldı, aç kaldık filan, bunun gibi. Dedim ki müdürlere, ben her akşam, her gece uyanıyorum, uykumda rüya görüyorum ve uyanıyorum. Sizin her gece rüya görmenizi istemiyorum ama ayda bir gece Atakum Belediyesi'nin sorunları rüyanıza girmiyorsa hiç beni beklemeden istifa edin gidin.
Ya bravo.
İstifa edin gidin.
Zaten rüyasını görmediğimiz bir şey yapamazsınız diyen bir laf var.
Yapamazsınız. O sorunları hissedeceksiniz. Hissettikçe de o sorunların çözümü için kafa yoracaksınız. Her sorunu çözemeyebiliriz ama çözmek için gayret gösterdiğimizi karşıdaki sorunun sahibine hissettirmemiz gerekiyor. Onunla aynı kenti, aynı havayı teneffüs ettirdiğimiz ona hissettir. Komşuluk hukuku diye ifade ediyorum ben bunu. Bu olmasa komşuluk hukuku olmaz. Yani işte ben evimden kalktığımda işte karşılaştığım komşuma çocuğunu sormayacaksam, çocuğunun başını okşamayacaksam, halini hatırını sormayacaksam, bildiğim bir derdi var, onu ne yaptın, çözebildim mi diye sormayacaksam niye biz komşuyuz? Niye alt üstte oturuyoruz? Niye kentte yaşıyoruz?
Ve biliyorsunuz Peygamber Efendimiz ne demiş?
Evet. Evet.
Komşusu açsa tok yatan.
Açken bizden değildir. Şunu da söyleyeyim. Burası 300 bin nüfuslu bir kent. Ben buraya geldim. İlk kez belediye başkanıyım, ilk dönemim. Benden önceki belediye başkanlarının, daha doğrusu bu belediyenin bürokratlarıyla çalışmak durumundayım. Belediye personeli hız çabuk siyasallaşıyor, çabuk sağa sola itiliyor. Bir sonraki önceki gelenin, sonraki gelen önceki gelenin kadrosunu bir tarafa itiyor, öbürü filan böyle.
Yani yetişen eleman falana bakmıyor.
Bir pek bakmıyor. Şimdi ben buradan seçmek durumundayım. Benim de bu belediyeyle işte avukat olarak birkaç kere gelip gitmişimdir. Ben bu kentte Atakumlu olarak bu belediye sürecinin baştan sonuna hepsine itirazım vardır. İtiraz eden bir Atakumluydum ben. Ve itiraz ettiğim kentin de başına gelip belediye başkanı seçtiler beni. Bürokrasi öyle. Buradan şunun için, şöyle bir öneri getirmek için söylüyorum. 300 bin, 250 bin nüfuslu kentlerin belediye başkanları büyük şehirlerde olduğu gibi kendi içindeki özellikle belediye başkan yardımcılarını, birkaç belediye müdürünü kendi içinden bulamıyorsa özel sektörden başka yerden getirmek, yetkisi vermek lazım. Belediye başkanıyla gelsin, belediye başkanına gitsin. Belediye başkanından Bir başarı istiyorsanız ben bulduklarımla bu belediyeyi yönetmek durumunda kalmayayım. İddialarıma, hayallerime uygun kadroları bulabileyim. Burası yok, yok.
Şunun adamı, bunun adamı değil, bunun arkadaşı değil, işi ehli lider.
Ben riyak, işin ehli, ben kenti yönetecek bir kadroyu oluşturabilmeliyim. Bu hangi? Tamam hepsi için olmasın ama 200-300 bin nüfuslu turizm kenti, sanat kültür kenti, üniversite kentinin belediye başkanlarına bu yetkinin verilmesi gerekiyor. Bizim belediyemizin çok nitelikli, devrim nitelikli hükümleri de var. Atladığı, es geçtiği yerler de var ve onu söylemek için bunu anlattım.
Çiftçimizin kazancına can suyu veriyoruz.
Hazırladığı, Hüseyin Emre'nin sunduğu Anadolu Gezginleri programı reklamlardan sonra devam edecek.